Fiyatlar üç katı oldu. Kurban Bayramı emekli ikramiyesine ne kadar kaç Türk lirası zam yapılacak? Kurban Bayramı'nda emekli ikramiyesi çok büyük önem taşıyor. Enflasyon oranlarının yıllık bazda yüzde yetmişe dayanması, hayvan besicilerinin maliyetlerinin neredeyse her kalemde çok yükselmesi iki bin yirmi iki yılında kurbanlık fiyatlarının katlanmasına neden olacak. Hayvancılık sektöründen gelen ilk bilgilerde küçükbaş kurbanlık hayvanlarda fiyatlar iki bin beş yüz T L'den başlayacak. Büyükbaş hayvanlarda ise hisse fiyatının en düşük beş bin Türk Lirası bandından başlaması bekleniyor. Bu rakamlar ise tercihe göre değişecek. Geçen seneye göre çok artacak olan fiyatlar için ise emeklilerin de talepleri bulunuyor. Emekli vatandaşlar ikramiyelerin ilk ödenmeye başladığı yılda bin Türk Lirası ile bir küçükbaş kurbanlık alınabildiğini, bu rakamın üzerine biraz daha ekleyerek büyükbaş kurbanlıklarda hisseye dahil olunabildiğini ifade ediyorlar. iki bin yirmi ikide ise Ramazan Bayramı'nda bin yüz T L'lik rakamın az olduğunu vurgulayan emekliler kurbanda rakamın değişmesini istiyorlar. Emekli ikramiyelerine zam konusunda en önemli açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den gelmişti. Vedat Bilgin, Ramazan Bayramı öncesinde yapmış olduğu bir konuşmasında ikramiyelere zam olup olmayacağına ilişkin önemli ifadeler kullanmıştı. Çalışma Bakanlığı'nın bir düzenleme için hazırlık yaptığını ifade eden Bakan Bilgin, emeklilerin alım güçlerinin artacağını söylemişti. İkramiyelere zam yapılması durumunda emeklilerin bu zamdan sadece Ramazan ve Kurban Bayramı'nda yararlanabileceklerini ifade eden Bakan Bilgin, üzerinde çalışılan düzenlemenin emeklilere yıl genelinde bir rahatlama sağlayacağını ifade etmişti. Çalışma Bakanı emekliler için başlatılan çalışmanın içeriğinin ise maaşlarda görüleceğini ima etmişti. Bu konuda Erdoğan bugün toplantıda açıklama yaptı ve Kurban Bayramı ikramiyelerinin bin yüz liradan iki bin yüz liraya çıkarıldığını duyurdu. Ödemeler Kurban Bayramı'ndan hemen önce bin yüz Türk Lirası olarak yapılacak. Cumartesi günü olan Kurban Bayramı'nın ilk günü öncesinde beş, altı, yedi, sekiz Temmuz tarihlerinde ödemelerin yapılması bekleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.